Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda sizlere dizi dünyasının en çok konuşulan yapımlarından birisi olan Kızılcık Şerbeti dizisinden yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak bunlarla paylaşmaya çalışacağım. Özellikle de arkadaşlar Nursema ile Firaz aşkı başlayabilir mi? Tabii ki de Nursema şu an İmam İlhami'ye aşık. Önümüzdeki bölümlerde ben tabii ki de Firaz ve Nursema arasında bir şeyler yaşanacağını düşünüyorum. Ve bunun da tabii ki de tamamen İmam İlhami'nin kötü karaktere bürünmesiyle olacaktır. Tabii ki de İmam İlhami şu an çok iyi bir profil çiziyor. Gerçekten İmam İlhami karakterinden nasıl bir kötü karakter çıkacak, onu da biz hayretle bekliyoruz açıkçası. Sizler de bu konu hakkındaki fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sizler Nursema'yı kimle görmek istersiniz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.